Hami ÖZALAN 1958 yılında Akdağmadeni'nde doğdu. Akdağmadeni Namık Kemal İlkokulu'nu bitirdikten sonra girdiği Kayseri Mimar Sinan İlköğretmen Okulu'ndan mezun oldu. Gazi Eğitim Fakültesi Fen Bilimleri Bölümü ile Anadolu Üniversitesi lisans tamamlama olarak Biyoloji bölümünü bitirdi. Sivas, Yozgat ve Ankara'nın çeşitli okullarında öğretmen ve yönetici olarak çalıştı. Milli Eğitim Bakanlığı ile Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın çeşitli kademelerinde yönetici olarak görev yaptı. Çeşitli kurul ve komisyonlarda üye, yayın kurulu üyesi, yönetim kurulu üyesi ve başkan olarak, çeşitli sivil toplum kuruluşlarında üye, eğitim ve danışma kurulu üyesi ve organize komitesi üyesi olarak yer aldı. Bugüne kadar Dünden Bugüne Akdağmadeni, Timur, Yavuz Sultan Selim, Baltacı Mehmet Paşa ve Katerina kitapları vardır. Türk Tarihi Gençler için Arka Kapak. Dünyanın en eski milletlerinden biri olan Türkler tarihleri boyunca ana yurtları Orta Asya başta olmak üzere dünyanın pek çok coğrafyasında siyasi ve kültürel olarak kimi zaman boy ve soy, kimi zaman akraba ve topluluk, kimi zaman millet olmuşlardır. Asya'dan Avrupa'ya, Avrupa'dan Afrika'ya kadar dünya tarihinin olgularından birini teşkil eden Türkler, Oğuzların yoğun olarak yaşadıkları yerlerde kuvvetlerini göstermiş olanlar kimi zaman beylik, kimi zaman devlet ve imparatorluk kurmuşlar, tarihteki yerlerini almışlardır. Sunuş. Türkler yaşadıkları coğrafyalarda çeşitli kültürlerle karşılaşmışlar, çoğu zaman onlar üzerinde hakimiyetlerini kurmuşlardır. Ulusal ve uluslararası çok sayıda araştırmaya konu olan Türkler, siyasi, sosyal ve kültürel olarak yüzyıllar boyunca etkilerini devam ettirmişlerdir. Bu eserde İskit İmparatorluğu'ndan Türkiye Cumhuriyeti'ne tüm Türk devletleri ile imparatorluklarına yer verilmiştir. Araştırmalara dayalı olarak elde edilen bilgiler zamana, mekana, konularına ve tarih sıralamasına göre büyük bir gayret ve özenle, sade ve anlaşılır bir dille hazırlanmıştır. Bu eserin Türk tarihi üzerinde çalışma yapanlara, Türkler hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak isteyenlere, sınavlara hazırlananlara ve araştırma yapanlara yol gösterici olacağına inanıyorum. Saygılarımla.